Vakfım varmış. Kendime bir cemaat kurmuşum. Sizi söylüyor ya. <laughs> Cami cemaatini benim cemaatim zannediyor. Ne mensup olduğum ne de kurduğum bir cemaat yok. Ne mensup olduğum ne de kurduğum bir cemaat yok. Ne mensup olduğum, ne üyesi olduğum, ne para aldığım, ne para verdiğim hiçbir vakıf dernek yok. Ha, bu camiyi de bir vakıf yaptırdı. Bak vakıflarından 1 lira para almış mıyım? Git sor bakayım. Kendi aidatıma kadar kendim ödüyorum lojmanımda. Hatta daha komiğini söyleyeyim. İzan yok, nizam yok. Televizyonum varmış benim. Bir televizyonun 10 yıl önce duydum. Günlük masrafı 1 milyon demişlerdi. Günlük masrafı. Bir ulusal televizyonun günlük masrafı. Bir televizyonum nasıl olabilir ya? Ne biliyorsunuz mu mesele? Özetleyeyim hemen. Şu kalabalıklara deliriyorlar. Müslümanların bir arada olmasına deliriyorlar. Müslümanların tekrardan milli ve dini duygularla şahlanmasına deliriyorlar. Zannediyorlar ki Halil Konakçı topluyor bunları buraya. Hayır. Mesele Halil Konakçı'nın kalabalığı değil. Bu insanların duymak istediği, arzuladığı İslam ahkamını, şeriatı konuşan bir herif var. Onu dinlemeye geliyorlar. Halil Malil yok ortada. Bugün Halil var, yarın olmayacak. 50 sene sonra da kimse hatırlamayacak Halil'i. Öyle de bir derdim yok zaten. Yoksa ben de heykelimi dikerdim kapıya. Ne olacak yani? 3-5 bin liraya yapar bir heykel yaptırırdım kendime. Para almadan hizmet ediyorum ya, ona da deliriyorlar. Bir tek maaşım var, gelirim. Maaşımdan başka tüm yakınlarım bilir. Başka bir gelir kaynağım yok. Ne sosyal medya hesaplarımdan, ne konferanslarımdan, ne vaazlarımdan. Şu an sosyal medya hesaplarımı paraya açsam reklama aylığım 200-300 bin lira. 4 tane konferansa gidiyorum şehirler arası. 1 lira almıyorum, 1 lira. Deliriyorlar, ulan nasıl yapıyor bu herif bunu diye. 10 bin lira maaşım vardı, nereden buluyorsun? Ya birkaç arkadaşım var, destek oluyor. Herhalde cebimden yapamayacağım ben bunu. Nasıl yapayım? Deliriyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şahlanmasına, her alanda hizmet etmesine, imamların, müezzinlerin, vaizlerin, bütün Diyanet personelinin her alanda hizmet etmesine kuduruyorlar. Çünkü onlar ölü yıkayıcısı olmamızı istediler. Şimdi memlekete yön veren imam hatipliler, amirler, müftüler, imamlar, müezzinler olduk. Elhamdülillah. Kuduruyorlar. Mesele bu. Halil Konakçı falan değil mesele. Halil Konakçı falan değil. Bir de televizyonum var diye iddiaları var. Şimdi benim sosyal medya hesaplarımın gücü, onların bütün sosyal medyalarının ve medyalarının üstünde bir gücü olduğu için bunu herhalde ulusal kanal zannettiler. Bir telefonla çekiyorum. Kameram bile yok ya. Ya işte şahitsiniz. Ha bak burada. Kameraya var mı burada? Telefonla çekiyorum. Telefonla çekiyorum. Kameram bile yok. Bırak televizyonu, bir kameram bile yok.
Allah bu İslam düşmanlarına akıl fikir versin. Belki imana gelirler. Hani en azından iftira atarken de <laughs> çok seviyeli atarlar. Seviyeleri olmadığı için. Yazdım, bir yazı yazdım, paylaştım. Önüne attım. Affedersin şey gibi. Anlarsa tabii. Çünkü bu iftiraları atan adam devletin gizli belgelerini ifşa etmekten hapis yatan adamlar. Şimdi tutuyorum kendimi ki yoksa aklıma çok şeyler geliyor. Ulan ben 10 bin lira <laughs> maaşlı bir imam hatibim. Yalnız bu kürsüye ilk çıktığımda 4500 liraydı maaşım. Şimdi 10 bin lira oldu yani. Şimdi artacak da biraz daha. Elhamdülillah. Allah devletimize zeval vermesin. Güç kuvvet versin.